Merhaba sevgili üyeler. Uzun zamandır yayın yapamıyorduk. Özledim sizleri. İstanbul'a dönüyorum. Yarın sabah buradan biniyoruz uçağa. Türkiye saatiyle akşam beşte İstanbul'da olacağız. Yarın önemli bilançolar geliyor biliyorsunuz. Borsa kapanışından sonra Tesla'nın da içinde olduğu, Meta'nın da içinde olduğu. O yüzden yarın canlı yayın açacağız. Kısmetse, uçaklarda bir sorun olmazsa, Allah kısmet ederse İstanbul'a indikten sonra her şey yoluna gidiyorsa size canlı yayının linkini açacağım. Uzunca bir canlı yayın olacak kısmetse ve bilançoda beraber karşılayacağız. Piyasalardaki son gelişmeleri konuşacağız. Şimdi piyasaları şu anda etkileyen temel konu biliyorsunuz hafta sonu Minnesota'da yaşananlar. Ben Twitter'da Minnesota ile ilgili düşüncelerimi bolca anlattım. Burada bir kısaca özetlemek istiyorum işin siyasetine girmeden, çünkü piyasa üzerindeki etkisini biraz o belirleyici olacak. Biliyorsunuz Trump seçimler sırasında vaat etmişti, ben yasa dışı göçmenlerle ciddi bir mücadele edeceğim diye. Ve bu mücadele başlamış durumda. Ee, Amerika'daki elli eyaletin kırk dokuzunda pek bir sorun yok bu mücadele. Evet, bazen böyle sevimsiz kovalamacalar falan oluyor ama büyük bir sorun çıkmadan olaylar akıyor. Çünkü bu kırk dokuz eyalette o bölgenin yerel polisleri I C E ekiplerine, yani işte bu göçmenleri yurt dışına götürmekle yani özel olarak sorumlu ekipleri destekliyorlar. Böylece işbirliği haline işler akıyor ve büyük bir sorun olmuyor. Yani polis gösteriyor, işte şurada bir yasa dışı göçmen olma ihtimali var veya I C E ekibi buluyor onu. Polis onu yakalıyor, hapse atıyor. Daha sonra deport ediyorlar. Minnesota'da durumlar böyle akmıyor. Daha doğrusu Minnesota bir eyalet biliyorsunuz. Onun Minneapolis şehrinde esas sorun çıkıyor. Orada işler öyle akmıyor. Polis kesinlikle yardımcı olmuyor I C E agentlarına. Bunun arkasında Demokrat Vali Tim Walz'un duruşu var. Tim Walz enteresan bir karakter. Biliyorsunuz Kamala Harris'le beraber de başkan yardımcısı adayıydı ve durup dururken ortaya çıkan bir adaydı. Yani kimsenin beklediği bir aday değildi. Kampanyaya otuz beş milyon dolar kadar destek verdiği biliniyor. Belki ondan ilgili bir seçim olmuştur. Ve aslında normalde bir, yanılmıyorsam ilkokul veya ortaokul takım koçu bu. Oradan böyle birdenbire servete kavuşmuş bir adam. Bir de orada bir İlhan Ömer diye bir Somali hanımefendi var yine Minnesota'da. Onun da pek çok yolsuzluğa karıştığı düşünülüyor. Yani ben bilemem, şimdi siyasete girmek istemiyorum ama sadece Minnesota'da bu olayın çıkması, başka hiçbir eyalette olay yok. Ve Minnesota'da polisin I C E görevlilerine destek vermemesi, vatandaşın da, oradaki vatandaşın yapısı biraz enteresan, yani böyle bütün Minnesota olaylara karışıyor diye bir şey yok. Küçük bir grup var aslında. Polisin görev yapmasını engellemesi. Çünkü o işte son öldürülen erkek hemşire vakasında bir protesto yok aslında. Orada polis bir suçluyu yakalamaya çalışırken engelliyorlar polisi. Kıyamet oradan kopuyor daha doğrusu I C E ekiplerini. İşte adamcağız da orada bence biraz kaza kurşundan gidiyor. Yani üzerine silahla polislerle mücadeleye giriyor. İşte polisler panik yapıyor. Bir sürü sorun çıkıyor. Neyse girmeyeyim. Bununla ilgili bolca tweet attım. Herkes neye inanacaksa ona inanacak. Ben olayın kaza, belki panik, belki biraz I C E ekiplerinin kötü eğitimi, bütün bunların karmaşası var ama, karması var ama adam da olaya silahla gidiyor sonuçta. Yani Amerika'da ruhsatlı silah taşımak serbest ama böyle bir olaya katılıyorsanız kuralları var. Twitter'da bunları paylaştım. Adam o kuralların hiçbirine uymuyor.
Neyse sonunda da onlar ortada kazışıyor. Ama ben olayı niye uzun uzun anlatmaya çalışıyorum? Böyle Amerika'da demokratların ben abi istemiyorum bu insanın yurt dışına çıkarılması böyle büyük bir mesele yok. Böyle büyük bir ülkeyi çatışmaya götürecek bir konu yok. Bu Minnesota'ya özel bir olay şu anda. I C E ekiplerinin bazı uygulamaları sevimsiz olabilir. Ondan ilgili düzeltmeler gelebilir. Bence de mesela niye vücut kamerası yok? Onlarda da olsun, madem poliste var. Ama bu iş çözülür diye düşünüyorum. Yani buradan böyle borsada çok etkileyecek bir mesele gelinmez diye tahmin ediyorum. Nitekim Trump şöyle bir şey yaptı. Dedi ki tamam ben o zaman I C E ekiplerini geri çekerim. Bir de o I C E ekiplerin başında biliyorsunuz bir böyle hani paltosuyla falan böyle biraz Nazi subaylarına <laughs> benzeyen bir adam var. Onu da geri çekeceğim dedi ama oraya e, Tom Holland'ı yollayacağım dedi. Şimdi bu adam çok enteresan bir adam, yollayacakları adam. Soyadı yanlış hatırlıyor olabilirim bu arada, kusura bakmayın. Daha evvel Obama tarafından e, madalyayla ödüllendirilmiş. Obama döneminde üç milyon kişi biliyorsunuz zorla Amerika dışına atılıyor. Yine I C E ekipleri tarafından, o dönemdeki I C E ekipleri yöneticisi. Şu anda da Department of Home Security, Homeland Security, yani işte D H S'in ki D H S aynı zamanda I C E'ın da üstündedir. Onun temsilcisi, sınırlar, hudutlar çarı diye de anılıyor. Bu işte sınırları Meksika, Teksas sınırını tam güvenli hale getirdi. Geçişleri engelledi. Böyle bir adam. Yani Obama döneminde sevgilisi aslında. Obama Trump'tan çok daha fazla insanı yurt dışına attı. Bu adamcağızı şimdi nereye yolluyor? Minnesota'ya yolluyor. Bunu Minnesota'ya yolluyor deyince Tim Walz da yumuşadı. Sebebi de şöyle. Bir, Tom Holland demokratların da sevdiği birisi. Ona karşı çıkması zaten siyasi olarak saçma olur. Derler ki bak Obama buna madalya vermişti. İkinci sebep de bu arkadaş, giden arkadaş aynı zamanda Tim Walz ve İlhan Omar, bu Somalili milletvekili hakkındaki yolsuzluk iddialarını inceleyecek. Ve bence bir şeyler var ortalıkta. Yani detayına şimdi girmeyeyim. Orada bir pislikler olduğu belli. Çok bununla ilgili çok yazı makale okudum. Özellikle İlhan Omar tarafı daha da açık nete benziyor. Ve işler bir enteresan hale gelecek. O yüzden Trump böyle enteresan bir strateji izledi. İşte kamuoyunun genelde hoşlanmadığı I C E'ın başındaki o tuhaf nazi kılıklı adamı geri çekti. Herkesin arkasında durdu. Tom Holland'ı oraya yolladı. Ve şimdi o adamcağız orada aynı zamanda ne yapacak? Yolsuzlukları araştıracak. Tim Walz tamamen tornistan yapmış durumda. Şu anda polis ekipleri destek vermeye başladılar I C E'e. I C E'ın kaldığı otelleri falan bu işte göstericiler e, ablukaya almıştı, zorluyordu vesaire. Polis onlara dün müdahale etti. Tim Walz da bence pabucun pahalı olduğunu gördü. Öte yandan Trump da diyor ki yani bu işi bu şekilde götürürsek görüntüler çok kötü olacak ve haklı veya haksız olmamızın önemi yok. Bunu verdiği optik çok kötü. Bizi etkiler diyor. Böyle bir uzlaşmaya varıyorlar. Bütün bunlar da beni işte Amerika'nın kapanmayacağı konusuna getiriyor. Çok büyük ihtimalle kapanmayacak çünkü uzlaşmanın yolları aranıyor şu anda.
Zaten kapanma hikayesi şöyle biliyorsunuz. E, tamamen bir kapanma söz konusu değil bu sefer. on iki bütçe kalemi var güncellemenin geleceği. Bunun altısı zaten onaylandı. Trump'ın imzasından da geçti. Bunlarda sorun yok. Geriye altı kalem kalıyor. Bunların beşinde de demokratlar uzlaşma taraftarlar. Hatta bu hafta sonu olayları olmasaydı büyük ihtimal hiç sorunsuz bitecekti bu işler. Fakat şimdi o altı kalemin bir tanesi ki e, Department of Home Security inceliyor. Home, Homeland Security inceliyor. Yani işte bu I C E falan da bağlı olduğu İç Güvenlik Departmanı. İşte demokratlar oradaki bütçeye itiraz edecekler gibi gözüküyor. İtirazın sebebi de bütçenin kendisinden ziyade bu I C E'nin vesairenin kurallarının değiştirilmesi. İşte atıyorum vücut kameraları taksınlar, sokaktan kafalarına göre adam çeviremesinler vesaire gibi. Cumhuriyetçiler buna karşı çıkıyordu ama ben tahminim onlarla uzlaşmayı arayacaklar. Yani o yüzden ben şöyle bir şey bekliyorum. Şimdi altı kalem, on iki kalemin altı kalemi zaten tamam. Geriye kalan altısının bir tanesinde çatışma var. Eğer demokratlar ve cumhuriyetçiler o bir kalemi ayırıp geri kalan beş kalemi onaylarsa zaten kısıtlamanın, kapanmanın etkisi iyice küçülecek. Şu anda bile yarı yarıya bir kapanma etkisi beklerken iyice küçülecek. O bir tanesi belki ayıracaklar ve diyecekler ki gelin burada önce kuralları tartışalım, sonra bütçeyi konuşalım. Ben böyle bir gelişme bekliyorum. Trump'ın da burada daha fazla gerilim yaratmayacağını düşünüyorum. Trump'ın bu Tom'u Minnesota'ya yollamasında Tim Walz'ı da yumuşatacağını, bunun genel olarak demokratlara yansıyacağını düşünüyorum. En azından benim teorim bu yönde. Diyelim ki uzlaşamadılar, kapanma oldu. Bu tam kapanma olmayacak. Yani on iki maddenin altısı zaten onaylanmıştı. Geri kalan altı maddenin beşi onaylanmasa bile yarı yarıya bir kapanma olacak demektir. Burada Pentagon kapanıyor temelde, onu görüyoruz. İşte Department of Home Security kapanıyor. Bizi ilgilendiren kritik departmanlar kapanacak mı? Onu bilmiyorum şu anda. O çok net değil. İşte bu istatistik kurumu gibi biliyorsunuz, enflasyon verilerini, işsizlik verilerini ölçen e, kuruluştan bahsediyoruz. O kapanacak mı? O net değil. Ayrıca böyle geçen seferki kapanma kadar büyük işten çıkarmalar vesaire beklenmiyor. Seçim dönemine yaklaşıyoruz. Trump'ın da böyle bir kapanmayı çok körükleyeceğini tahmin etmiyorum. Demokratların da öyle. Bu arada yapılan bütün anketler, dün C N N'de izledim bunu. C N N biliyorsunuz demokratların kalesi. Orada bile yayınlanan bütün anketlerde Amerika'nın büyük çoğunluğu yasa dışı göçmenlerin ülkeden atılmasını istiyor. Bu bahsettiğimiz hafta sonu vakasında işte bu müdahaleler dolayısıyla I C E yakalayamadı bir arkadaşı, tecavüzcü arkadaş. Yani o kaçabildi oradan. Yani Amerikan halkı bundan hoşlanmıyor. Bu Minnesota'daki olaylar da böyle acayip geniş kitlelere yayılan olaylar değil açıkçası. Daha dar bir grup yapıyor. İşte kimisi arkasında bundan Antifa var diyor. Kimisi finansman geliyor bazı e, işte terör destekleyen gruplardan diyor. Bilemem artık, oralar karışık işler. Ama böyle hani bazılarınızın korktuğu gibi öyle bütün Amerika etkileyecek, böyle iç savaş çıkaracak falan filan bir durum yok. Bazı uygulama değişiklikleri bu işler çözülür diye düşünüyorum. Gelelim borsalara. CanSlim altmış ile seksen arasında dağılım veriyor hisse senetlerine. Bunun sebebi de özellikle dün momentum hissesi diyebileceğimiz, yani son zamanlarda işte betası yüksek, bizim hangi örneği verelim buna?
Rocket Lab buna herhalde güzel bir örnek olabilir. Arket buna güzel bir örnek olabilir. Bu tip hisseler düşüşteydi dün. Ondan dolayı kendisini altmış seksen arasında dağılım vermeye başladı. Dün ne oldu hisselere? Nasdaq yükselişteydi, sıfır nokta kırk üç kadar yükselişteydi. Hafif düşen bir hacimle beraber. Dow Jones yükselişteydi. S and P beş yüz de yine yukarı doğru gitti. Fakat bizim portföy dün çok kötü performans gösterdi. Uzun zamandır biliyorsunuz genelde pozitif ayrışıyorduk biz. Dün ise negatif ayrıştık. Bunun sebebi de bizim portföyümüzün, e, bel kemiğini oluşturan bazı hisselerin özellikle çok dayak yemesiydi. Rocket Lab mesela, yani çok büyük yeri yok portföyde ama dün çok ciddi zarar ettirdi bize. yüzde on bir nokta yirmi yedi kadar düşüş var. E, Rocket Lab portföydeki yeri kırk bin dolar civarında dün yüzde dokuz nokta kırk yedi kaybettirdi. Biliyorsunuz Rocket Lab'i zaten, e, söylemiştim sizlere, yani yetmiş dolara kadar çekilme bekleyebiliriz diye. Çünkü aşırı hızlı gitti. Ama hani kârlıyım. Burada bir vergi de ödemek istemediğim için bunu göze aldım. Bugünden sonra biraz toparlanacağını tahmin ederim. Iron dün düştü. Iron düşmesinin sebebi de CoreWeave dün yükseldi. Çünkü Nvidia CoreWeave'e bir iki milyar dolar yatırım yaptı. Piyasa biliyorsunuz olayları böyle okuyor biraz. Yani madem CoreWeave'e Nvidia yatırım yapıyor, galiba orasıdır en iyi olan diyor. Oysa Iron uzun zamandır, e, gruptan ayrışmış bir hisseydi. Dün bu tabii yine en BIST'e geriye götürdü. Savunma hisseleri Arket, P D O I N, e, veya A V A, bunlar, e, iyi dayak yediler dün. Bunun sebebi de Amerika yeni bir stratejik doküman yayınladı ve orada Çin'i ana düşmanı olarak görmediğini ortaya koydu. Bu da işte bu savunma hisselerine bir miktar satış getirdi. Zaten son günlerde iyi giden hisselerdi. Dün A M D bize yine portföyde yeri büyük, ciddi bir kar alındı ondan. Tesla düştü. Ben somut bir sebep görmedim neden düştüğüne dair. Yani böyle bir bizim portföyün biraz terste kaldığı bir gün oldu. Nasdaq sıfır nokta kırk altı kadar yükselirken bizim portföy yüzde bir nokta on altı ana portföy düştü maalesef. Moonshot'larda düşüş daha da sertti. Moonshot'lardan bu arada Haddini Aş Grubu üyeleri biliyor ama YouTube katılıcılar için de söyleyeyim. Sky Teknolojisi sattım ben, Skywater Teknoloji'yi. Tamamen kapatmış durumdayım. Burada öyle gözükmüyor. Burayı işleyemedim çünkü. Sebebi de Skywater Teknoloji I O N Q'ya satıldı biliyorsunuz. E, bu durumda şirketin bütün stratejisi, yönetim mantığı değişecek. Artı otuz beş dolar hisse başı fiyatla satıldı. Bu da bir üst sınır koyuyor. Yani bunu daha fazla tutmanın manası yok. Yani yeni şirketin yönetim stratejisini bilmiyorum. Hem şu anda bir üst taban belirmiş durumda. O yüzden dün onu kapattık. yüzde kırk nokta elli birlik, e, bir karla. Burada Resolve'da zararımız var. yüzde yirmi üç nokta seksen altı kadar çok hızlı düştü Resolve açıkçası. Dün de yüzde dokuz nokta elli beş. Yani bu tip zararlara katlanmayı sevmiyorum. Çok küçük burada portföydeki payı. Ama yine de bugün bir daha bir gözden geçireceğim. Bugünkü davranışına bakacağız. Biliyorsunuz moonshot'larda da yani artık eskisi kadar uzun süre beklemek istemiyorum. Geri kalan moonshot'larımız dünkü düşüşlere rağmen hala kârda gözüküyorlar aldığımız yere göre. Swing'imizde de ufak bir, e, kârımız var dün itibariyle. iki yüz yetmiş dokuz dolar kâra ulaştı. Biliyorsunuz bin dolara getirince genelde satıyorum. Bu arada bununla ilgili, e, Dublin ekibiyle beraberken orada bir arkadaşımız söyledi. Hocam dedi, Bizde de böyle otuz bin dolar, kırk bin dolarlar swing yapamıyoruz. O yüzden bu karlar bizim için çok anlamı olmuyor. E belki oyunun yerine opsiyon yapabilirsiniz. Yani ben bir hissenin belli bir zaman aralığında sıfır üç ay arasında yönü hakkında burada tahminde bulunuyorum. Bununla ilgili yatırım araçları daha fazla. Yani opsiyon olabilir. Bazı hisselerin kaldıraçlı E T F'leri vesaire olabiliyor. Biraz da belki öyle değerlendirmeyi düşünebilirsiniz diye inanıyorum. Bugün bu arada kısmetse Londra'daki arkadaşlarla görüşeceğiz. Akşam küçük bir organizasyon var. Evet, durumlar böyle. Özetlemem gerekirse aslında piyasaları etkileyen ana konu olan veya etkileyeceği düşünülen ana konu olan Minnesota olaylarının pek etkisi olmadı piyasalara. Dün pozitif kapattı borsalar. Amerika'nın kapanması hikayesi anlattım uzun uzun. Düşük ihtimal olarak görüyorum. Kapansa da etkisi kısıtlı olacaktır gibi gözüküyor. Amerika'da evet bir siyasi gerilim var ama Minnesota olayından yola çıkarak böyle bir büyük iç savaş falan böyle panikler beklemeyin. Çok yerel, dar bir olay ve Tim Walz'ın ve İlhan Omar'ın arkada işte o yolsuzlukları kapatmak için belki bu işleri biraz tetikliyorlar. Çok körüklüyorlar çünkü oradaki olayları. İşte polisi falan geri tutarak şimdi korktular. Çünkü o oraya atan adam biraz riskli bir adam. Yani o dinlemez öyle laf söz. O yüzden bunlara pek kulak asmayın. Borsada ana yön hala yukarıda diye düşünüyorum. Elbette portföyde gerekli değişiklikler yaparsa, varsa yapacağız. Bugün maalesef bir şey yapmam mümkün değil. Biraz sonra çünkü kızımla yine çıkıyoruz. Ee, bir e, günübirlik işte bölgede gideceğimiz bazı üniversiteler var. Şehir dışında onlara gideceğiz, geleceğiz. Durumlar böyle. Yarın akşam canlı yayında görüşeceğiz. İstanbul'a bir döneyim. Bir yerleşim, İstanbul'da kalacağım. Yarın akşam otelde kalacağım. Ondan sonra size canlı yayınla ilgili linkleri vesaire atıyor olacağım. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.